Şaşırdım, kaldım işte. Sözde senden kaçıyorum dolu cünnatlarla, bazen sessiz sedasız ipekten kanatlarla. Ama sen hep bin yıllık bilinmiş inatlarla karşıma çıkıyorsun. en serin ibadlarla. Adını yazıyorum bulduğum fırsatlarla, yüreğimin başına noktalarla, hatlarla, baş başa kalıyorum sonunda. Hey hatlarla, sözde senden kaçıyorum. Doğducun hatlarla. Ne olur? Bir gün beni kapında olsun dinle Öldür bendeki beni Sonra Diril kendini Çarpsan kara sevdayı En azından yüz binle Nasıl bağlandığımı anlarsın kemendinle. Kaç defa çıkıp gittim buralardan yeminle. Ama... Ama her defasında... Geri döndüm seninle. Hangi düğüm çözülür? Nazla, sitemle, kinle... Ne olur bir gün beni... Kapında olsun... Dinle. Şaşırdım kaldım işte. Bilmem ki nemsin. Bazen kız kardeşimsin. Bazen öpöz öp annemsin. Sultanımsın susunca. Konuşunca kölemsin. Eskimeyen çilemsin. Orada ufuk çizgim. Burada yanım yöremsin. Beni ruh gibi saran sonsuzluk dairesi. Çaresizim, çaremsin. Şaşırdım, kaldım işte. Bilmem ki none